Güneş fırtınasının etkisi ne olacak diye konuşacağız tabii. Güneş patlaması, güneş fırtınası, solar maksimum, bütün bunlar acaba aynı anlama mı geliyor? Ben de merak ediyorum. Stüdyomuzda Profesör Doktor Nusret Dalfes bizimle beraber, iklim bilimci ve doçent doktor Selçuk Topal da astrofizikçi. Bize uzaktan bağlanacak. Van 100. Yıl Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Hocam size hemen bir sorayım. Hoş geldiniz siz de programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Müsaadenizle o zaman bağlantımız hazır, hemen konuşalım.
Tamam tabii.
Şimdi ben de dedim ki güneş patlaması, güneş fırtınası ve solar maksimum. Konuyu çalışırken bu ifadelere rastladım. Hepsi aynı anlama mı geliyor, farklı konular mı, farklı şeyler mi?
Şöyle, bunlar güneş etkinliği dediğimiz kapsama giriyor ve 11 yıllık çevrim içerisinde güneş yüzeyinde lekelerin arttığını görüyoruz ki oralar manyetik olarak etkin bölgeler ve güneşin fotosfer dediğimiz yüzeyine kıyasla daha soğuk bölgeler. Ve 11 yıllık çevrimde bunların sayısının arttığını görüyoruz. Bunlar dışında bizim flare dediğimiz parlamalar var. Ani şiddetli radyasyon çıkışları var ve bu manyetik alanı ve buna bağlı olarak oluşan koronal kütle atımları dediğimiz olaylar var ve sürekli olarak her yıldız, biz ona yıldız rüzgarları deriz, uzaya yüklü parçacıklar yayar. Yani bizden 150 milyon kilometre ötedeki bir yıldız yaklaşık 1,5 milyon kilometre çapında ve onun yaklaşık olarak 11 yıllık bir çevrime sahip olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki 4,7 milyar yaşında bir yıldızın yarın ne yapacağını veya gelecek yıl ne yapacağını kestirmek o kadar kolay değil. Depremleri tahmin etmeye benziyor biraz.
Peki 11 yıllık döngüler dediniz ya, bu durumda geriye dönüp hemen 2012'de mi olduğunu biliyoruz en son?
2012 yılında ciddi bir koronal kütle atımı olmuştu ama şanslıyız ki biliyorsunuz dünya güneş etrafında hareket ediyor. Belli bir hızı var, yörünge hızı. Ve orada ciddi bir koronal kütle atımı gerçekleşmişti. Birkaç günle dünya kurtulmuştu. Yani şöyle bir şey, devasa bir küre düşünün. Koronal kütle atımının size denk gelmesi lazım. Biraz da talihsiz olmanız gerekiyor onun olması için. Ve o 1800'ün ortalarında, 1800'lerin ortalarında yaşanan Carrington olayına eşdeğer şiddette bir koronal kütle atımı olduğu söyleniyor. Tabii ki o zamanlar...
Şimdi o zaman hemen onu kısaca anlatır mısınız? O olay sanırım güneş patlamalarının içerisinde en çok dünyayı etkileyen de, ama tabii modern teknoloji yok o zaman.
Evet.
Dolayısıyla ne kadar etkilendi çok bilemiyoruz. Modern teknoloji belki de ilk kez mi karşılaşacak bu güneş fırtınasıyla?
Evet, o söylediğiniz çok önemli. Yani bizim hani bu teknoloji ilerledi, inanılmaz bir hızda, logaritmik hızda ilerliyor. Elimizde bir örnek yok. Yani gelecek sene evet felaket senaryoları çiziliyor ancak hiçbir bilimsel veri gelecek sene böyle bir felaketin olacağını söylemiyor. Bizler 1700'lerin ortalarından bugüne kadar güneş leke çevrimi verilerine sahibiz. Daha ötedeki çevrim verilerine ise işte o karbon 14 yöntemiyle ulaşabiliyorsunuz 60 bin yıl ötesine kadar. Şimdi o nedenle çok karamsar bir gelecek yok aslında 2024'te. Yani bilimsel olarak öyle bir felaket senaryosu söz konusu değil. Ancak günümüz teknolojisinde bu olursa Tabii ki 1859'daki Carrington'daki telgraf tellerini ya da telgraf operatörlerinin çarpılması gibi bir şey olmayacak. Artık ciddi bir felaket yaşayacaksınız. Elektrik hatları belki uzun süre kesilecek, iletişim hatları kesilecek ve elektriğe bağlı olan her şey, soğutma, ısıtma sistemleri, tüm gıda sektörü, her şeyi düşünebilirsiniz uzun vadede. Ciddi sorunlar olur ancak bilim tabii ki 200 yıl, 100 yıl öncesi gibi değil. Artık güneşi gözleyen birçok teleskop var. Artık elimizde sağlam veriler var, güncellenen modeller var. Artık daha çok şey biliyoruz güneş hakkında ve yarın daha çok şey biliyor olacağız.
Peki benim size daha sorularım var ama sizin sormak istediğiniz herhangi bir şey olabilir mi acaba? Buradan Selçuk Hoca'ya.
Ben açıkçası şeyi merak ediyorum. Bu biz biyolojideyken de dünyanın etrafındaki o manyetik kuşakların koruyuculuğundan falan bahsedilir. Bu yaklaşık 10 bin küsür sene evvel ya da 14 bin küsür sene evvel ağaç kabuklarının izlerinde bulunan büyük bir güneşten gelen gene manyetik fırtınanın izlerinin bulunduğunu duymuşluğum var. Bu da enteresan bir şekilde mesela buzul çağının son bitişinden sonrasına falan denk geliyor. Bir de insanın böyle çok tuhaf şeyler yapmaya başladı. İşte tarım hayvancılığı keşfettiği, kabaca Göbekli Tepe'yi inşa ettiği zamanlara falan denk geliyor. Acaba bununla ilgili bir bağlantı çalışmış kimse var mı? Ben onu merak ediyorum. Yani elektronik hatlara etkisini falan konuşuyoruz da bizim mesela acaba üzerimize hani sonuçta böyle beyin dalgalarına bilmem nelere etkisini çalışan bildiğim birileri var mı?
Şöyle hocam, öncelikle merhaba, uzun zaman oldu konuşmayalı seninle.
Valla seni özlemiştik. Uzaktan da olsa görmek güzel.
<laughs> Evet hocam, benim mukabele seni de görmek çok hoş. Diğer konuklar da harika, harika bir program bu arada. Hemen şundan bahsedeyim. Aslında bizim bahsettiğimiz burada güneş etkinliği ancak dünyanın sadece kendi ekseni etrafında veya güneş etrafında hareketi yok. Dünyanın yaptığı başka hareketler de var. Yörüngesinin eliptik derecesi değişir, o eksen eğikliği değişir. Onun dışında bu dönme ekseninin güzergahı değişir sürekli ve buna bağlı olarak az önce bahsettiğiniz çok önemli. Hani buzul çağlarıyla bağlantılı olduğunu söyleyen bir Milankovitch çevrimi var. Ve sadece buna bağlı olmadığı, önemli olan şeyin aslında dünya atmosferi olduğunu söyleyen çalışmalar var ki biliyorsunuz günümüz dünyasında insanoğlu doğaya inanılmaz bir etki söz konusu. Yani karbondioksit düzeyi sürekli olarak artıyor, küresel ısınma artıyor, birkaç derece yükselmiş sanayi devriminden bugüne. Yani sanki dünya Venüs'e doğru gidiyor yavaş yavaş. O nedenle bu önemli bir konu ancak manyetik alanın, yani dünyanın manyetik alanındaki o dezenformasyonun insanın sağlığına ciddi şekilde etki ettiğini gösteren çalışmalar yok. Bazı çalışmalar bunu gösteriyor ancak mesela güneş etkinliğinin maksimum olduğu bir durumda elbette siz uçuş yapıyorsanız, uçaktaysanız, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bir astronotsanız elbette daha fazla radyasyona maruz kalacaksınız. Ha, astrofiziksel olarak konuşursak manyetik alanın sizi öldürebilmesi için hızlı dönen bir nötron yıldızının çok yakınında olmanız gerekiyor. O zaman ölürsünüz. Yani Öyle özetlemiş olayım konuyu. Biraz da hızlı konuşuyorum çünkü sanırım konsept biraz bana geldi.
Çok iyi oluyor hızlı konuşmanız, ben de araya giriyorum ama süreyle ilgili bir derdimiz de olduğu için çok iyi oluyor.
<laughs> Heyecanlı ilerliyorum. Evet.
Şimdi şunu merak ediyoruz, işte İngiltere'de Başbakan Yardımcısı mum ve pil stoklayın dedi. Herkes bir tüyleri diken diken oldu. Bu adam niye böyle söylüyor diye. Acaba güneş fırtınaları yüzünden mi? Dünya elektriksiz kalacak, internetsiz kalacak ve buna bağlı olarak birçok işte GPS sistemleri değişecek, banka sunucuları devre dışı kalacak, uçaklar düşebilir, gemiler okyanusta kalabilir, radarlar çalışmayabilir. İşte Simpsonlar'da mum ışığında oturma senaryoları görüldü.
Evet.
Obama'ların, Michelle Obama'nın ve eşinin sponsor olduğu, yani yapımcı olduğu bir film şu anda konuşuluyor.
Filmi, evet. Yapımcısı oldu, evet.
Bütün bunlar komplo teorisi gibi mi geliyor siz bir bilim insanı olarak kulağınıza, yoksa gerçeklik payı var mı sizce?
Burada aslında insan doğası ki Sinan Hocam ve diğer konuklar muhtemelen onun üzerine daha güzel sözler söyleyeceklerdir. Burada ana faktör insan doğası. Yani insan kaotik şeyleri belki de çok seviyor. Yani felaket senaryolarını belki de çok seviyor. Zaten geçenlerde bir çalışma yayınlanmıştı. Doğru haber ya da yanlış haber doğru habere göre 2-3 kat daha hızlı yayılıyor şu an internette. Yani bu da öyle bir durum. Ancak İngiltere'deki olay siber saldırıyla alakalı bir durumda. Elbette siber saldırı insan kaynaklı bir sorun. Ancak güneşten gelen şey dış kaynaklı bir sorun. İkisinin de aslında sonuçları neredeyse aynı. Yani şu an elektrik suyun olmadığını ki biliyorsunuz birçok şehrin suyu elektronik bir sistemle veriliyor ilçelere vesaire. Yani su akımı bile duracaktır bir yerden sonra. Tam bir facia. Yani aslında bizim belki de tartışmamız gereken kurumlar, kuruluşlar insanların böyle durumlardaki ruh hallerini geliştirmek için acaba neler yapıyor? Çünkü felaketlerle her zaman karşılaşacağız. Ancak 65 milyon yıl önce işte atmosfere giren asteroidi gören dinozordan daha akıllı olmalıyız. Psikolojik olarak daha düzgün olmalıyız bence. O nedenle bu anlamda bence eğitim çok önemli.
İnşallah.
Peki siz nasıl bu tartışmaları takip ediyorsunuz efendim bir bilim insanı olarak?
Vallahi bilmiyorum. Yani aslında Hollywood'un senaristlerini her zaman kendilerine göre bir takım malzemeler bulurlar, çıkartırlar ve onun üzerinden senaryolar yazar. Ben bu kadar katastrof yaklaşımlarına pek pabuç bırakan birisi değilim. Çünkü aslında gerçekçi olmak lazım. Böyle şeylerle uğraşırsanız, katastroflarla, bu sefer üzerimize gelen trenin farkına varmıyorsunuz. Halbuki iklim değişimi, benim esas ilgilendiğim alan, frenleri bozulmuş ve üzerimize gelen bir tren.
Hı hı.
Açıkça.
Açıkça üzerimize geliyor ve bununla ilgili biz hemen hemen bir şey yapmıyoruz. Yani geçen haftalarda biliyorsunuz Dubai'de şey yapıldı, COP28 yapıldı.
COP28.
Havanda su dövdüler. Yani güzel Türkçemizin yok yok yani resmen hiçbir şey yok.
O bildirge vesaire bağlayıcılığı olmadığı için mi?
Yani akıl almaz bir şekilde, vurdum duymaz bir şekilde herkes kendi menfaatini korudu. Türkiye'nin zaten politikası yok, o ayrı bir hikaye. Böyle gitti. Şimdi şöyle bir şey var aslında, güneş ve iklim konusu her zaman insanların ilgisini çekmiş bir konudur.
Hı hı.
Ve özellikle bu güneş lekelerinin minimumu, maksimumu, işte maksimumu olduğunda ne oluyor, minimumu ne olduğunda mesela şey var, küçük buzul çağı dediğimiz şey var.
14. İşte 14'te galiba 17. yüzyıllar arasıdır. Bunlar da bunun etkisi oldu ama şuna geliyor sonunda yapılan çalışmalarda, yani güneş lekelerinin minimum ile maksimum arasındaki güneşin çıktısındaki fark binde bir civarında. Ve binde bir yani bir sürü iklim senaryosunda ihmal edilebilir bir şey. Onun için yani güneşten gelen enerjiden gelmiyor. Fakat diğer taraftan başka şeyler de var. Çünkü güneşten gelen güneş rüzgarının atmosferin bileşimini değiştirmesi söz konusu olabiliyor. Güneş sadece yeryüzüne bir şeyler yollamıyor. Aynı zamanda güneş manyetik alanı güneş sistemin dışından gelen galaktik kozmik ışınlar dediğimiz şeyleri de bir yerde ona göre modüle ediyor, azaltıyor, çoğaltıyor falan.
Hı hı.
Böyle bir girift bir takım ilişkiler var. Ama şu anda birinci derecede derdimiz güneş değil, yani iklim perspektifinden güneş değil. Ama diğer taraftan kuzey ülkelerindeyseniz, Kanada'daysanız, ne bileyim işte Rusya'nın kuzeyindeyseniz, kutba yakın bölgelerdeyseniz, özellikle güneş rüzgarının oralarda yani manyetik alanın yapısından dolayı indiğini, oraya doğru indiğini, oraya doğru yöneldiğini düşünürseniz oralarda bir takım değişiklikler olması ve yani Kanada'da falan pekala rahatlıkla elektrik sistemini etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Elektrik sistemini etkilediği gibi tabii ki içinde iletken olan her şeyi de bir şekilde etkir. Ama giderek de şu da, biz giderek uzun mesafelerde çok az tel kullanıyoruz. Gittikçe fiber optiğe doğru gittik. Onları etkilemesi mümkün değil. Ama bir şeyler olur.
Evet, evet.
Ama yani böyle başımıza kötü bir takım şeyler geleceği anlamına gelmiyor bu.
Abartıldığı kadar değil diyorsunuz ama kuzeyde bir şeyler olabilir.
Bence değil, abartıldığı kadarıyla değil bu işler.
Peki bu konuda çok konuşulan bir şey daha var. Onu da Selçuk Bey'e sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü bu bölümden sonra onu uğurlayacağız. O da şu, bu dünyanın seçkin zenginlerinin kendilerini bir takım yeraltı malikaneleri, yani sığınakları yaptırması, inşa etmesi. Daha çok işte Silikon Vadisi elitlerinin bunlarla ilgili olarak hazırlıklarda bulunması. Bu haberleri nasıl izliyorsunuz?
Şöyle, yani ben böyle şeyleri tabii ki bir bilim insanı olarak her zaman şey olarak yaklaşıyorum. Yani şüpheci yaklaşıyorum haliyle. Çünkü gündem zaten felaketler üzerine ilerliyor birkaç haftadır ve bu felaketlerle insanlar parçaları birleştiriyor. Neden acaba oraya ev yapıyor, neden yer altına yapıyor diye düşünüyor ama şimdi sorsak acaba projenin ilk ortaya çıkışı, yani mimarinin yapılışı acaba hangi tarih? Yani o nedenle bunlar arasında bir ilişki olduğunu düşünmüyorum. Elbette toprak güzel bir radyasyon önleyicidir. Mesela ay yüzeyinde bizler yapılar inşa edeceksek orada 3 boyutlu yazıcılarla ay malzemesini kullanarak toprağı bir şekilde ay toprağını kalkan olarak kullanacaksınız. Yani evet, mantıklı bir senaryo. Ancak ben direkt olarak bununla ilişkisi olduğunu düşünmüyorum.
Öyle söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ya biraz şey
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor Selçuk Topal'a.
psikolojimiz var ya, hani sürekli hayat boyu sigara içen, ağır yemekler, tatlılar yiyen insan uzun vadede zarar göreceğini bilmesine rağmen hep kısa vadeli sorunlarla ilgilenmeyi tercih etmesi.
Evet.
Bana bakmayın lütfen.
Tabii.
<laughs>
Yo, ben kendimle ilgili konuşuyorum aslında.
Herkes kendine dair diyor konuşuyor.
Tabii tabii.
Peki.
Yani o büyük uzun tehlikeleri, kronik olanları pek kale almıyoruz. Hocamız söyledi, çok doğru. İklim fena geliyor yani. Orada çok acayip bir iş var.
Evet, iklim ciddi bir sorun ve kolay kolay da bir şey yapılmıyor. Yalnız deminki konuya çok ufak bir ekleme yapayım.
Buyurun lütfen.
Aslında muazzam bir şekilde uzaydaki uydu sistemlerine bağlı bir uygarlığımız var. Yani buraya gelirken şoför arkadaş GPS'i açtı, benim evi buldu onunla. Şimdi bu GPS gibi falan bir takım sistemleri bunlar etkileyecek bir şekilde. O bir gerçek. Ama etkilemeler bence kısa süreli olacak. Yani çok büyük felaketler görmüyorum orada ama ben mesela drone uçuruyorum. Drone uçururken güneş etkinliğine bakmak zorundasınız. Çünkü drone'unuz da GPS'le çalışıyor. Onun için bir takım etkiler var. Fakat bu etkiler birinci derece dertleneceğimiz etkiler değil.
Hocam
Eğer uzayda değilseniz, astronot değilseniz, astronotsanız başınız belaya girebilir.
2000 yılında da olacaktı ya, bilgisayarlar çökecekti, biz ölecektik falan.
Ha tabii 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 tabii. Onun için o sıralarda ben üniversitemizin bilgi işleminin başındaydım.
Pek anlayamadık o sırada.
Bayağı dertlenmiştik o işlerle, uğraşmıştık tabii, doğru.
Evet.
Yine böyle bir çılgınlık olmuştu ve geçmişti.